Çikolatalı zehir bu. Yemin ederim. Bunu kanka çocuklara yediriyorlar.
Oğlum.
Çocuklar bunu çikolata sanıyor arkadaşlar. Ve bunu yediklerinde ölüyorlar.
Kanka bu ne?
Arkadaşlar bakın bunlarla böyle boğaza batırıyorlar kanka, çok sivri gerçekten.
Oğlum Burak, Burak şuna bak. Dur sakin, batırma batırma. Lan oğlum bir dakika, gözüne bir şey oldu.
Yemin et.
Oğlum zehirlendi mi Burak?
Gözlerim kızı, kırmızı mı oldu yoksa?
Kanka kızardı lan. Dur bekle, sakin ol.
Oğlum ya değil mi öyle?
Oğlum o ne lan öyle?
Bu çok kötü bir şey. Bununla insanları...
Abi sen buraya niye geldin?
Ne oldu kardeşim?
Ne oldu lan?
Buraya önceden gelenler öldü.
Ne oldu? Yemin et.
Nasıl lan?
E bildiğimiz abi.
Oğlum.
<laughs> Çocuk burada. Hemen. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Arkadaşlar bugün gece üçte arka odalara, yani The Backroom'a geldim arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi farklı farklı değişik odalar var. Ve biz buna gece üçte yanımda Furkan'la birlikte gireceğiz. Bakın arkadaşlar burada Furkan var. Furkan korkuyor musun kanka?
Kanka şu an var ya öyle bir korkuyorum ki.
Eğer korkmayacaksın kanka, bana güven, tamam mı? Hiç kimseden korkmayacağız.
Tamam oğlum, sen varsın oğlum, sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu video sizlerden tamı tamına bu mükemmel videonun şerefine kaç like gelsin kanka?
üç bin like.
Eğer ki üç bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Eğer ki bu tarz korkunç videonun devamlı gelmesini istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin ve yorumları The Backroom veya arka odalar yazın arkadaşlar.
The Back Room.
Bunları yapan herkese kalp atacağız. Neyse o zaman fazla beklemeden videomuza geçelim.
Oğlum hadi geçecek lan.
Kanka bak şimdi şu dışarıdan bakalım, gel gel gel.
Kanka yavaş.
Bak kanka burada odaları görüyor musun?
Oğlum şuna baksana. Dur bekle.
Bak şu odaları görüyor musun kanka?
Dur şuradan gireceğim, bekle.
Değişik değişik garip odalar var.
Kanka şuraya bak.
Hatta çok spoiler vermeyelim. Bence bir an önce bu eve girelim.
Şimdi direkt girelim.
Bak camları birileri kırmış arkadaşlar. Burada farklı farklı değişik odalar var. Zaten arka odaların da anlamını biliyor musun kanka sen? Arka odalarda odadan odaya geçiyorsun kanka.
Boş odalar mı?
Yani kaybolabiliyorsun. İnşallah biz kaybolmayız.
O zaman geçelim kanka.
Gel bakalım. Arkadaşlar bakın.
Şöyle yavaştan geç de kanka, dikkatli ol ha.
Evet evet yerlerde gerçekten çok korkunç şeyler var.
Yerlere baksana. Hep cam kırığı man kırığı.
Kanka yerleri yakından çek bak. Şuraları görüyor musun? Bunlar ne lan böyle kanka?
Kanka bunlar ne lan?
Yuvarlak yuvarlak şeyler var.
Oy. Burak.
Ne? Aa, bir simge var.
Lan bizim sizin evin orada bir şey var, hatırlıyor musun?
Oğlum bu... Aa.
Reklam olan.
Oğlum bu şey lan. Ben bunu Hogi bugün evine gittiğimde görmüştüm arkadaşlar. Duvarda bu işaretin aynısı vardı. Bunu acaba o duvara yerleştirdiğimizde bizi buraya mı atıyor?
Bir koysana kanka, yapışıyor mu?
Bak kanka şöyle yapıştırıyorsun bunu. Aynı bu, o işaretten vardı. Oğlum bu çok kötü bir işaret. Bu işaretin anlamını bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar.
Kanka,
Bak dikkat et. Yerlerde cam kırık, çok cam kırıkları var.
kanka yerde çok var ha. C D'ler M D'ler de var kanka.
Evet evet. Bakın arkadaşlar burada camları kırmışlar. Şöyle panjur kalkıyor mu? Panjur bayağı eskimiş arkadaşlar.
Aman kanka dikkat et ha.
Şimdi kafama düşebilir.
Şu, şunları kaldırırsan düşer de.
Evet evet.
Boş ver, hiç uğraşma.
Bu çok eski panjur arkadaşlar. Bunlar ev başımıza yıkılmış. Bak bak. Evi görüyor musun?
Oğlum şuraya bak.
Arka odaların evi arkadaşlar. Arka odalar çok garip bir yer bu. Gel gel.
Kanka şuradan başlasana tuvaletten.
Kanka burası ne acaba? Gel bak yakından bir çekelim burayı.
Tuvalet gibi bir şey kanka.
Bak burada lavabo var. Çok eski bir lavabo arkadaşlar. Bu ev nasıl lan?
Jilet var lan.
Yemin et.
Oy.
Oha! Bir sürü jilet var. Kanka bu jiletle ne yapmışlardır lan?
Mavi jilet de var.
Birileri mi kestiler acaba?
Oğlum kanlar var lan burada bir sürü.
Nasıl lan?
Oğlum şunlara bak.
Oğlum ya kafayı yiyeceğim kanka ben.
Yerler full kan anasını satayım.
Bak bak arkadaşlar bakın şimdi buradaki prizleri sökmüşler.
Bunlar sökmüşler, eli çarpmasın diye.
Burada bir sürü jilet var bakın görüyorsunuz.
Kanka oğlum.
Kaşık var lan. Yemek mi yediler burada? Bakın arkadaşlar burada bir tuvalet var gerçekten çok...
Ay, o ne lan?
Ne? Yerdeki mi?
Ay.
Kaka falan mı kanka?
Kanka ne bileyim oğlum, kamera gibi lan.
Kanlı kaka. Harbi mi? Oğlum bizi izliyor olmasın. Bakın arkadaşlar şöyle bir... Aa orada bir çorap var.
Çorap.
Oğlum çorabın ne işi var ya?
Çocuk çorabı eyvah.
Bakın arkadaşlar şimdi yan tarafa geldik. Aa burada bir koridor var.
Dur dur yavaş yavaş yavaş.
Kanka ben korkuyorum. Sen korkuyor musun ya?
Sakin ol oğlum, sakin. Ben şu an iyiyim kanka, şu an sıkıntı yok.
Oğlum.
Diğer odalar çok sıkıntı.
Bu ne lan böyle? Oha. Ah bu ne lan?
Lan.
Kanka.
Oğlum at onu oraya.
Oğlum. Ay oğlum.
Oğlum.
Onunla insanların boğazını kesiyorlar kanka. Yemin ederim.
Dur sakin ol, sakin, sakin.
Kanka onunla boğaz kesiyorlar. Bak bir dene bir kendinde. Bir dene kanka.
Oha bu ne harbi lan?
Bak boğazı kesiyorlar direkt. Abi çok kötü.
Ah lan.
Lan dokundurma, ne yapıyorsun lan sen?
Kes.
Abi çok kötü oldu.
Bırak bırak izle, ne yapacağım?
Ne yapacaksın lan? Oğlum atma onu.
Oğlum ne?
Atma. Ananı satayım.
Ay.
Kanka yapma yapma. Bir şey olur şimdi. Ev başımıza yıkılır.
Oğlum. Oğlum gitti lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Bak bak şu cama bak. Bakın arkadaşlar burada aa eskilerden kalma şampuan falan var.
Oğlum.
Arkadaşlar arka odalar link.
Oğlum dur oğlum, zehirlenirsin. Dur bas. Link.
Kullanalım mı kanka bu şampuanı?
Dur şuraya bak.
Kafayı yiyeceğim.
Ah.
Ne? Oo.
Burak dur. Dur oğlum sakin lan. Dur yardım edeyim dur.
Oha.
Burak ne var?
Kanka.
Ne var kanka?
Ağaçlar falan var lan. Yemin ederim.
Oğlum gel ya şu diğer odalara gidelim. The back room.
Bak bak bu ne kanka? Zehirli poşet. Eğer bak bu poşetin içine ne koyarsan kanka bak bu poşetin içine ne koyarsan zehirli oluyor o şey.
Oğlum dokunma.
Biliyor muydun bu zehirli poşeti?
Bilmiyorum kanka.
Ben çok gördüm arkadaşlar bunu korku filmlerinde.
Şu ne?
Bu mu?
O?
Aa kanka bu da zehir.
Nute. Oğlum buna kan falan mı koyuyorlar acaba?
Kanka bu zehir. Yemin ederim bak çikolata şey var burada, çikolatalı zehir bu. Yemin ederim. Bunu kanka çocuklara yediriyorlar.
Oğlum.
Çocuklar bunu çikolata sanıyor arkadaşlar. Ve bunu yediklerinde ölüyorlar.
Oğlum nasıl lan?
Sonra çocuklar bunu yedikten sonra zehirleniyor ya. Sonra boğazını kesiyorlar.
Bununla geçiyorlar.
Kanka yürü çıkalım ya. Şu diğer odalara bakalım arkadaşlar.
Gel devam et.
Gelin.
Oğlum kapıya bak Burak.
Ne?
Oğlum çok korkunç lan burası.
Kanka gözünü seveyim bir yakınımda ol ya. Korkuyorum bak valla.
Tamam tamam hadi.
Gel gel.
Devam et sakin ama yerlere dikkatli bas ha. Kanka harbi.
Arkadaşlar bakın. Buralar tamamen yıkılmış.
Kanka şuraya da baksana.
Eskiden kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Karşıdaki eve de baksana. Oğlum çok korkunç lan buralar.
Arkadaşlar eskiden burada başka odalar da vardı ve sonrasında bunları yıktılar tamamen.
Yıkılmış değil mi burası?
Aynen aynen. Ya burada bir sürü arka oda vardı.
Yola mı gitti acaba lan?
Fakat daha bitmedi. Daha bir sürü var arkadaşlar.
Oğlum daha tehlikeli evler.
Gelin. Kanka burası çok korkunç. Ben buraya girmeye korkuyorum.
Oğlum bir dakika buraya ben de girerim yok ha.
Gel kanka. Ben benim yanımda gel.
Oğlum kanka girmesek mi? Dur.
Gel gel.
Burak cam kırık lan.
İçeri çok kötü kokuyor kanka. Gel.
Üf.
Oğlum camlar nasıl kırık? Oğlum çok sivri, keskin kırık lan.
Arkadaşlar oğlum burası çok kanka çok kötü kokuyor. Ay. Allah bur burnunu kapat lan.
Kanka kusacağım lan.
Lan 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 oğlum.
Kanka bunlar ne? Aa burada kağıtlar falan. Aa bu ne lan?
Oğlum lan lan.
Kanka bu ne? <laughs> Bakın arkadaşlar burada.
Burak burayı temizlemişler sanki baksana.
Kanka.
Bak sağdan soldan ortaya toplamışlar.
Kanka bu, bak bak şu arkamdakini biliyor musun?
Ne?
Bak oradan bak kanka, sence ne bir tahmin et. Şu görüyorsunuz arkadaşlar, şeytan boku.
Ne yok kanka, göremiyorum şu an. Oğlum bok mu lan o?
Şeytan boku kanka.
Bok.
Bok mu?
İsmet'in boku.
Ananı. Bana bunlar ne lan? Aa kanka bak yemin ederim bunu bo...
Ulan aa asıyorlar Burak.
Aa yemin ederim asıyorlar bunlar çocukları, boğazından asıyorlar. Bak dene bak kanka.
Kanka denemeyeyim lan.
Şu yukarıda tut bak, boğazı asıyorlar direkt.
Oğlum bir dakika, bunda kan var.
Arkadaşlar yemin ederim onunla insanların boğazını asıyorlar.
Kanka bak bak. Dur.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Buraya basma.
Bak kanka harbiden boğaz kesiyorlar onunla. Kanka Allah için dikkat et.
Kanka bir daha elemem burayı.
Bak bak burada bir değişik bir kırık var.
Ya lan çık oğlum.
Kanka bak. Aa burada kötü şeyler olmuş arkadaşlar. Atlet kanlı. Ay kanka.
Dedim sana kan var diye.
Kanka Huggy Wuggy buraya sıçmış.
Oğlum bir dakika ne oluyor lan, dışarıdan sesler geliyor Burak.
Yemin ederim Huggy Wuggy sıçmış. Bak bak duvarlar dökülüyor arkadaşlar. Çok kanka bu arka odalar çok eski, milattan önceden kalma arka odalar bunlar, biliyor musun?
Kanka elleme oğlum, zehirli lan onlar.
Şimdi arkadaşlar bakın bu odadan yan tarafta farklı bir oda var.
Oğlum arkanda o da var oğlum, ne oluyor?
Gel oraya girelim. Aa bunlar ne kanka?
Ver, ver çekil.
Aa kanka bunlar var ya.
Oha işte işte bu.
Kanka bunlar var ya, boğaza batırıyorlar her şey, her yer. Kanka baksana kanka.
Deneyelim sen de bir. Oğlum zehirli olmasın. Kendine çevir. Oğlum Burak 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 Burak. Burak adam var.
Arkadaşlar bakın bunlarla böyle boğaza batırıyorlar kanka, çok sivri gerçekten.
Oğlum Burak Burak şuna bak. Dur sakin, batırma batırma. Lan oğlum bir dakika, gözüne bir şey oldu.
Yemin et.
Oğlum zehirlendi mi Burak?
Gözlerim kızı, kırmızı mı oldu yoksa?
Kanka kızardı lan. Dur bekle, sakin ol.
Oğlum ya deme öyle.
Oğlum ne oluyor?
Hayır. Kanka gözüm bozuldu lan.
Kanka daha bir oda daha var oğlum.
Çok değişik görünüyor, gel. Yan tarafa gidelim. Arkadaşlar bakın şimdi yan tarafa gidiyoruz, gel.
Oğlum Burak. Kanka dur dur.
Gel benimle. Aha kanka oda ne olmuş?
Oğlum yerleri dik basamıyor.
Bak bak burası buradan çökmüş böyle.
Burak. Oğlum bu ne salıncak gibi yapmış lan.
Bak bak kanka. Bunun ucu buradaymış.
Oğlum devrilmesin kafamıza.
Böyle dökülmüş. Kanka bizden önce galiba buraya Huggy Wuggy geldi kanka.
Aa harbi lan, iz var ha.
Evi talan etti. Çünkü burada birkaç tane daha oda vardı, biliyor musun?
Vardı oğlum, burayı bir hatırlıyoruz.
Ben arkadaşlar burayı hatırlıyorum. Zaten bu ev... Burada olaylar olduğunu gördükten sonra biz buraya gelmek istedik. Yoksa gelmezdik değil mi? Bak kanka, aa bu cam.
Ya oğlum burada ne Burak?
Kanka bir rivayete göre gece üçte cama bakarsan kanka şeytan seni uyurken yakalayabiliyor.
Gel bir birbirimize bakalım mı? Ne oluyor? Oğlum yapma lan.
Bakın arkadaşlar burada bir cam var.
Bakmasak mı acaba?
Çok değişik bir cam. Çok kirlenmiş.
Kanka bakmayacağım ben. Ben bakmıyorum.
Baksanıza arkadaşlar.
Ben bakmıyorum.
Çok kirli. Ay, neyse.
Sen dokundun var ya, demin oynamaya başladı ha Burak.
Gel gel. Ne?
Sen dokundun ya cama.
Evet.
Bu oynamaya başladı.
Harbi mi? Oğlum deme öyle ya. Arkadaşlar bakın bu odanın üstü açık. Oğlum gökyüzünü görüyor lan oda.
Aa.
Oha.
Oğlum kapıyı nasıl kırmışlar gördün mü?
Nasıl kanka? Aa kapıyı kırarak girmişler kanka.
Bugi bugi işte oğlum.
Ah, yerdeki kapıyı görüyor musun? Arkadaşlar bu kapının neden burada olduğunu size söyleyeyim. Eve kapıyı kırarak girdikleri için kapı şu anda yerde.
Nasıl lan?
Görmüyor musun kanka kapıyı? Direkt tekme atarak girmişler ve kapı yerde arkadaşlar.
Of. Oğlum.
Yemin ederim çok kötü bir olay.
Burak.
Bakın. Aa,
Oğlum sakin lan.
kanka.
Boğaz kesici alet. Bir tane daha buldum.
Evet evet. Burada her şeyden kesici aletler var sürekli. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bak burada bir kağıt var.
Kanka kapının üstüne çıkayım mı, ne diyorsun?
Kanka.
Çıkayım mı?
Kanka üç kere zıplasana üstünde bir, bir şey deneyeceğiz.
Oğlum. Ne oluyor?
Üç kere bir zıpla kanka. Bir, iki. Lan oğlum ne oluyor lan? Satayım. Oğlum gördünüz mü arkadaşlar, kıvılcımlar falan çıktı, cız cızıt etti. Kanka iyi misin? Tamam ya.
Bir saniye gittim geldim.
Aa kanka.
Sen?
Bak bak. Bak bak.
Aa! Oğlum dokun.
Şuna bak. Bak bak. Bak. Oh, kanka gördün mü şunu? Oğlum o neydi lan öyle? Bu çok kötü bir şey.
Oğlum o ne lan öyle?
Onunla insanları...
Abi sen buraya niye geldin?
Ne oldu kardeşim?
Ne oldu lan?
Buraya önceden gelenler öldü.
Ne oldu? Yemin et.
Nasıl lan?
Ay bildiğimiz abi.
Oğlum.
Arkadaşlar bakın çocuğun dediğine göre buraya daha önce birileri gelmiş ve öldü mü cidden?
Evet abi dikkat edin.
Baksanıza ne diyor?
Bence dikkat edin.
Oğlum biz niye buraya girdik lan? Ne oluyor?
Oğlum dur dur. Çocuk gidiyor lan.
Bence gidin abi.
Lan.
Çocuk gidiyor.
Oğlum bir dakika. Ayağına bir şey oldu çocuğun.
Oğlum dur dur ne oldu?
Burak.
Abi ben gidiyorum, dikkat edin
Oğlum gitme ya.
Görüşürüz kardeşim, dikkat et.
Oğlum ya çocuk gidiyor ya.
Tamam abi, hadi Allah'a emanet.
Arkadaşlar çocuğu duydunuz mu?
Oğlum, oğlum çocuk ölüyordu lan.
Bak çocuk ne? Çocuk burada oturuyordu galiba arkadaşlar. Burada binadan çıktı ve diyor ki buraya daha önce gelenler öldü.
Kanka burada oturuyor bak, yandaki bina.
Oğlum bak bu çocuk var ya beni korkuttu ha.
Kanka biz öleceğiz mi lan acaba?
Oğlum bu çocuğun kötü insanlarla bir bağlantısı var mıdır acaba?
Oğlum bilmiyorum ki, yan binada oturuyor kanka.
Pek de kanka pek de gözüm ısırmadı yani çocuğu.
Oy, oğlum sesler geliyor.
Oğlum ne yapıyor bu çocuk? Bak yemin ederim o çocuktu kanka. Allah çarpsın çocuğum. Nerede o?
Oğlum nerede o?
Kanka çocuk bak buradan baktı gitti, yemin ederim bak.
Oğlum koşuyor moşuyor, korkutuyor bizi ha Burak.
Oğlum sana söyleyeyim Furkan, o çocuk tehlikeli bir çocuk ha, yemin ederim bak. Arkadaşlar bu çocuğu gözüm ısırmadı. Eğer bu çocuğu dışarıda bir yerde görürseniz hemen polis arayın. Tehlikeli biri, benden söylemesi. Gitsek mi kanka buradan ya?
Oğlum bir dakika, biz buraya niye geldik? Oğlum satayım.
Ne oldu lan? Bir dakika bir dakika.
Oğlum ne oluyor Burak?
Bir dakika. Çocuğa bak. Oğlum ne yapıyor bu? Yemin ederim çocuk belalı.
Oğlum ben sana dedim ya. Ben sana dedim ya.
Arkadaşlar bu çocuk belalı. Abi şuna bakın ya.
Oğlum ben sana dedim ya.
Oğlum ne yapacağım? Yemin ederim bu çocukta bir şeyler var. Sana satayım ya. Kanka sana bir şey diyeyim mi Furkan?
Oğlum satayım bu.
Furkan ne oldu?
Oğlum taş geliyor lan.
Oğlum bu çocuk var ya Furkan şeytanın çocuğu, yemin ederim şeytanın çocuğu.
Burak bana bir şey oluyor lan.
Ne oldu lan? Nerede bu? Kanka bak bu çocuk şeytanın çocuğu bak yemin ederim. Normal bir çocuk değil bu.
Lan gidiyor.
Aa gidiyor.
Oğlum babasıyla gidiyor.
Allah çarpsın bir adamla gidiyor.
Arkadaşlar gidiyor.
Oğlum gidiyor lan. Bak orada.
Arkadaşlar bunu görürseniz polisi arayın.
Yemin ederim çocuk bu apartmanda bir yerde oturuyor arkadaşlar. Burası arka odalar zaten.
Oğlum çocuk bizi korkuttu lan cidden.
Abi çocuk az önce gitti. Oğlum şu gördün mü bak bu cam, camı kapattı bir anda.
Kaç yaşında bizi korkuttu lan. Oğlum içine Huggy Wuggy girmiş olabilir mi?
Bir an kanka hiç kıpırdamıyor çocuk.
Ne diyorsun?
Kanka bilmem Huggy Wuggy de girmiş olabilir ama bu çocuk şeytan çocuğu. Ne oldu lan, nereye gidiyorsun?
Oğlum ben çocuğu bulmaya gidiyorum kanka.
O çocuk oğlum bulamazsın.
Polisi arayacağım.
Oğlum bu çocuk başımıza bela getirir bak.
Bulacağım.
Oğlum geldi orada.
Ben çocuğu bulacağım.
Yemin ederim orada. Yemin ederim orada.
Onları sat. Oğlum kafasını oynatıyor lan.
Ananı satayım. Kanka. Ne yapacağız? Furkan saklan saklan saklan.
Kanka çaktırmadan çeksene çocuğu.
Oğlum ne yapıyor? Bir şey atıyor. Allah çarpsın bir şey atıyor.
Oğlum bu, bu kesin cinli.
Lan. Yemin ederim bir şey atıyor. Allah'ım sen yardım et.
Nerede oğlum o?
Oğlum. Oğlum öleceksiniz diyor. Ya dur Furkan ya ben satayım ya. Telefonu ver, telefonunu, polisi arayacağım.
Oğlum al şunu.
Polisi arayacağım. Arkadaşlar bakın bu çocuğu görseniz gidin polisi arayın ya.
Yemin ederim belalı ya.
Ara oğlum yüz elli beş.
Arka odalara geldim ve pişman oldum ya.
Ara ara.
Ananı satayım ya. Polis bey. Antalya'dayız evet. Bir tane çocuk var, şeytan çocuğu olduğunu düşünüyorum.
Karşıyaka Mahallesi abi, Karşıyaka Mahallesi.
Bizi tehdit ediyor. Lütfen gelir misiniz? Antalya'daki The Backroom'a gelin abi lütfen. Kapatıyorum. Al kanka, polis söyledim.
Ne diyor? Ne dedi?
Arkadaşlar polise söyledim, inanmıyor. Dedim şeytanın çocuğu bu çocuk.
Oğlum camımı kapattı lan.
Yemin ederim şeytanın çocuğuydu. Arkadaşlar bakın çocuğu gördünüz zaten. Görseniz benden söylemez. Uzak durun.
Oğlum kafama taş geldi, zehirli taş.
Ya aradım bir şey mi attı? Ne yaptı orada, taş mı attı?
Oğlum tam kafama bir şey geldi.
Silahla mı sıktı, ne yaptı?
Oğlum silah da olabilir, bilmiyorum ki.
Furkan lan ona bak. Oha.
Kanka bir dakika, o gerçek mi?
Arkadaşlar o gibi görüyor musun?
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. <laughs> Çocuk burada. Hemen. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum ben, çocuk orada. Serkan vurdu. Çocuk oradan çıktı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.